Merhabalar sevgili terazi burcu ve yükselen terazi, ay terazi olanlar. Şimdi videoyu çektiğimde Merkür retro illa yapacak ya yapacağını. Ben videoyu yükledikten sonra terazi burcu baktım ki videoda yok. Satürn balık transitinde teraziler yok. Ve o kadar üzüldüm ki altına birkaç tane de terazi burcu yorum yapmış. Ben terazileri çok seviyorum çünkü ben her ne kadar oğlak burcuna yay yükselen olsam da terazi stelyumum var ve benim reflekslerim sürekli <laughs> terazi şeklinde oluyor. Ve efendim çok özür diliyorum gerçekten sizlerden. Olabilir Merkür Retro'da terazi burcu Satürn balık transitinde nelerle karşılaşacak, olması muhtemelen neler olacak onu anlatacağız. Ve aynı zamanda da biliyorsunuz terazi burcu Satürn balık transitinde 6. evinde geçiriyor haritanın. 2,5 yıl burada bir Satürn var. Yani sizleri resmen genel hayatla sınayacak. Bakın Merkür'de bile Merkür Retro'da anlattığım için hala ben böyle tekim tüküm gidiyorum, zor konuşuyorum. Sabah kalktım çünkü hemen dedim ben yeni videoyu yapmalıyım, terazileri de yüklemeliyim. Diğer videonun başında anlattıklarımı lütfen izleyin. Yani balık burcunu anlattım. Karmayı nasıl etkileyecek Satürn'ün balık transiti onu anlattım. Çünkü sizin sadece 6. evde geçirmeniz yetmiyor. Diğer videonun başı bir 10 dakika zaten. Onu lütfen bir izleyin önce. Onun sonrasında şimdi 6. evde sizi genel hayatla sınayacak. Taşınma, tadilat işleri, ondan sonra işte boya, badana yahut da ne bileyim evinizle ilgili bir değişiklik yapmak isterseniz bu 2,5 yıllık bir transit olduğu için, bayağı bir uzun bir transit olduğu için hiç benim niyetim yok deseniz de olabilir. Genel hayatla ilgili şimdi 6. ev askeriye, polis, memurlar, işçi sınıfı veya patronsanız da işçilerle sorunlarınız veya güzellikleriniz, bakın kalıcı bir şeyler olabilir ama ders alabilirsiniz. Bu alanı kısıtlayacak Satürn. Yani ben Satürn'ü bir Jüpiter gibi anlatamıyorum. Lay lay lom, Jüpiter çok güzel bir buralarda hani enerji veriyor, şans veriyor diyemiyorum. Jüpiter Koç transitini de lütfen izleyin. Aynı o da bir yıl sürecek. Ama Satürn'ün transitleri biraz engelleyici, kısıtlayıcı olduğu için bu alanı kısıtlayacak diyorum. Ve aynı zamanda da hemen size bir ayrıyetten olumlama kartı çekeceğim. Bakın, çekim etki alanından bahsediyoruz gezegenlerin ve hemen okuyorum. Aşk ve iş, Kariyerimde her zaman doğru olanı seçiyorum, doğru kararlar veriyorum. İstediğimi veya reddettiğimi sevgiyle iletiyorum. Aşk enerjilerine çok açık olacakmışsın. Yani kalabalıkların evidir biraz da 6. ev. Şimdi burada bir Satürn'ün olması, çünkü kalabalıklardan bahsediyoruz. Sizi biraz bu konuda da sınayabilir. Dikkat et, reddettiğini de sevgiyle bildir, evet dediğini de sevgiyle bildir. Sadece aşk alanında değil. Yani normalde ev taşıyacaksın, ev sahibiyle problem olabilir veya bir şey olabilir. Yani böyle evet ya da hayırların bile hep sevgiyle olsun. Bu alanda sınanacağın için güzel bir melek kartımızdan da terazi burcu için hiç korkmayın. Mutluluk, mutlu anlar biriktirmektir. Huzur için az insan, az eşya ve doğada çok vakit geçir. Anlık olana değil, daimi olana gönül ver, iç huzurunu koru diyor. Bakın mutluluk çıktı. Ve hiç üzülmeyin. Zaten sizin için çok güzel bir mutluluk da geliyormuş. Ve sevgili terazi burcumuz, benim söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen diğer videodaki benim paylaştığım karmayı anlattığım Satürn balık transitini burada tekrar tekrar etmeyeyim dedim. Orada da izleyin. Aşağı linkini bırakıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.